Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Amerika'daki ikinci işimden bahsedeceğim. Amazon'da Shoppers olmak. Şimdi Shoppers dediğimiz olay ne? Onu bir önce söyleyeyim. Müşterinin mutfak alışverişini bir markette yapıyorsunuz. Amazon'un anlaşmalı olduğu Whole Foods diye bir market var. Orada işe başladım. Ve sadece bunu Amazon'la değil, başka grocery store'lara başvurarak da yapabilirsiniz. Mesela bu Walmart olabilir, H-E-B olabilir. Onlar da genelde saatlik aynı ücret veriyor. Ben Amazon Shoppers'ken 15 dolar alıyordum saatlik. Bugünlerde 15 dolar, 15 dolar 50 cent, 16 dolar başvurduğunuz grocery store'a göre değişiyor. Şimdi Amazon'da neden çalışmayı istedim? Bir, 3 ay sonra benefitiniz başlıyor. Büyük bir şirket, yükselme imkanınız olabilir. Ve üniversiteye gitmek istiyorsanız işte sertifika programı vesaire üniversiteyi ödüyor. Böyle güzel yanları da var. Ve en güzel yanı, mülakata girmiyorsunuz. Eğer buraya yeni geldiyseniz, İngilizceden, mülakattan endişeniz varsa çok güzel bir fırsat. Çünkü ben başvurduğum zaman ertesi gün bana hoş geldin mail attılar ve bir hafta içerisinde drug testim yapıldı, background check'im tamamlandı. Ertesi hafta işe başlamıştım. Yani böyle stresli bir süreç değildi açıkçası. Şimdi shoppers olduğunuz zaman nasıl olaylar yürüyor, bir de burasına bakalım. Lokasyonda işte giriş yaptığınız, check-in yaptığınız zaman bir telefon var. İşte herkes için telefon koymuşlar. O telefonu alıyorsunuz. Kullanıcı adınızı, şifrenizi girip giriş yaptığınız zaman size müşteriler düşmeye başlıyor. Müşterinin siparişleri. 20 order mesela. Ne sipariş vermiş? İşte 1 pound balık sipariş vermiş. Bilmem ne markasından blueberry sipariş vermiş. Organik havuç sipariş vermiş vesaire. O ürünleri topluyorsunuz. Toplarken de telefonunuzla ürünü taratıyorsunuz ki sizin telefon Amazon aynı ürünü aldığınızdan emin olmak istiyor. Çünkü çok fazla ürün var. Ama o müşterinin istediği marka olmayabilir. Müşterinin istediği adet sayısı olmayabilir. O yüzden her şeyi birer birer girmek zorundasınız. Yani benim için markette çalışmak çok güzel bir iş değildi. Çünkü ben zaten kendi market alışverişimi de yapmayı sevmiyorum. Ama siz seviyorsanız sizin için güzel bir şey olabilir. Ha, bu bence full time olarak yapılabilecek bir iş değil. Ben part time olarak yapıyordum. Ve yani dediğim gibi, çünkü markette kalmayı sevmiyordum ve sürekli ayaktasınız. Marketin içerisi soğuk haliyle. Sürekli yürüyorsunuz. Mesela işte bir ürünü buluyorsunuz. Mesela cips bölümündesiniz. Sonra Elmayı unutmuşsunuz. Komple en başa gidip elmayı almanız gerekiyor vesaire. Ürünlerin yerini belirlemeniz gerekiyor. Ezberlemeniz gerekiyor. Bu ezberlemek birazcık süreç alıyor. O yüzden daha küçük yerlerde Shoppers olarak çalışmak daha mantıklı. Çünkü Walmart, H-E-B çok büyük. Bizim Migros'lar gibi değil. Çok fazla ürün var, çok detaylı ürün var. Onları bulmak kolay değil. Her şeyin yerini dediğim gibi ezberlemeniz gerekiyor. Özellikle hafta sonları bu marketler çok kalabalık oluyor. Hani bildiğiniz sırayı beklemek zorundasınız yani ürünü seçmek için falan. Sırf bu yüzden gece shifti alanlar vardı mesela. Gece grocery store kapandıktan sonra çalışmayı seven kişiler vardı ki müşteriden uzak durmak için. 4 saatlikti benim shiftlerim. Ama isterseniz double alıp 8 saatte çalışabiliyorsunuz. Bu size kalmış bir şey. Ve benim shiftlerim belirli günlerde değildi. Shift'in belirli bir saati oluyor. Hemen o saatte giriş yapmanız gerekiyor. Herkes alarm kuruyor. Çünkü shift geldiği zaman hemen bitiyor. Ya da aynı anda iki kişi aynı shift'i almaya çalışıyor. Shift uygun değil diyor mesela. Hani hızlı olursanız eğer istediğiniz saatlerde shiftler yakalayabilirsiniz. Sabah 9'da var, 10'da var, öğlen 1, akşam 5, gece vardiyası var 3'te, 4'te. Yani uygun shift'e göre kendi shiftinizi seçebilirsiniz. Müşterinin alışverişini tamamladıktan sonra ürünleri aldınız, gidiyorsunuz, ürünleri yerleştiriyorsunuz. İşte kutular var. Kutu değil de bag'ler var, poşet diyelim. Karton poşetler var. Karton poşet. <laughs> Onlara yerleştiriyorsunuz. Ürünlerin tabii cinsine göre işte açıkta mı durması gerekiyor? Açıkta duran raf bölümüne koyuyorsunuz. Balıksa, etse vesaire ise ayrı ürünleri başka bir poşete koyuyorsunuz. Sonra buzdolapları var. Buzdolaplarına göre işte kategoriye ayırmışlar. Ona göre buzdolabına yerleştiriyorsunuz ve order'ınızı tamamlıyorsunuz. Tamamladıktan sonra bu sefer yeni bir sipariş düşüyor. Onu yapmaya başlıyorsunuz aynı şekilde. Ve Amazon driverlar geliyorlar. Sizin o koyduğunuz dolaplardan ürünleri taratarak ürünleri alıyorlar ve müşteriye teslime çıkıyorlar. Müşteriye teslim yaptıktan sonra müşteri onlara tip bırakıyor. Artı bir de Amazon'un bir base verdiği saatlik bir ücret var. Onun üstüne bir de tipini alıyorlar. Ama ben dediğim gibi sadece shoppers'tım. Yani delivery kısmıyla uğraşmıyordum. Geçici olarak ya da işte ekstra gelir olarak benim için uygun bir işti. Covid döneminde yapıyordum. Kendi çalıştığım alışveriş merkezindeki kiosk Covid'den dolayı kapanmıştı. Bu yüzden hemen hızlıca girebileceğim, bir gelir sağlayabileceğim bir işti. Yani DC'ye 40 dakika uzak, 40 dakika yol gidiyordum. Benim oturduğum yerden DC arası, yani daha doğrusu Whole Foods arası 40 dakikaydı.
Çok fazla mesafe sıkıntım da yoktu. İstediğim zaman shift alıyordum, istediğimde almıyordum vesaire. Açıkçası yapılabilecek bir işti. Her ne kadar mutfak alışverişi yapmayı sevmesem de, grocery store'da vakit harcamayı sevmesem de en azından beni bir süre idare etti. İstediğimde gidip gitmediğim için de en azından kafam birazcık rahattı. Böyle işin sadece detayından bahsetmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.